Merhaba arkadaşlar, bugün mozaik pastası tarifi paylaşıyorum. Öncelikle tereyağını tencereme aldım. Ocağıma alıyorum, tereyağını eritiyorum. Ve bisküvilerimizi şöyle gelişi güzel irice kırıyoruz. Bisküvileri kabaca kırdım arkadaşlar. Tereyağını erittim. Damla çikolata ilave ediyorum. Ve damla çikolata eriyene kadar karıştırıyorum şöyle. Çikolatamız eridi. Damla çikolatası eridi. Bisküvilere iki yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Şöyle küçük bir çay bardağı ölçüsüyle bir çay bardağı fındık ve karıştırıyorum şöyle kuruları, kuru malzemelerimizi pardon. Eritilmiş tereyağı çikolatayı karışıma ilave ediyorum ve karıştırıyoruz. Tereyağı, çikolata, kakao, fındık, bisküvi karışımını tamamen karıştırıyoruz. Malzemelerin tamamen birbirine karışması için şöyle elimle arkadaşlar karıştırıyorum. Bisküvili, tereyağlı, çikolatalı karışımı kabıma aldım. Kelepçeli kalıp kullandım. Şöyle biraz da bardakla bastırmak istiyorum ki ve buzdolabına kaldırıyoruz. Pastamızın sütlü muhallebisi için şöyle dolu dolu un alıyorum ve nişasta.
Toz şekeri ilave ediyorum. Kuruları karıştırıyorum. Pardon, kuru malzemeleri. üç su bardağı süt ilave ediyorum. Karıştırıyorum ve ocağa alıp muhallebimizi pişiriyorum. Pastamızın sütlü muhallebisini pişirdik. Tereyağı ilave ediyorum. Karıştırıyoruz erimesi için. Tereyağımız eridi. Ve çikolata eklemek istiyorum. Fazla koyu renkte olsun istemiyorum. Alt tabanı çünkü koyu renk. Biraz rengini koyulaştırmak, yani karamel rengi gibi renk vermek istiyorum. Şöyle biraz şu şekilde çikolatamı biraz daha katıyorum. Bir paket şekerli vanilya ilave ettim. Ve pastamı buzdolabına aldım. Sütlü muhallebisini pastamın üzerine ilave ediyorum. Tamamen düzeltiyoruz. Sütlü muhallebimiz oda ısısına geldikten sonra pastamızı buzdolabında dinlendiriyoruz. Mozaik pastamı dinlendirdim. Kalıptan çıkartıyorum. Şöyle. Şöyle bir miktar antep fıstığıyla kenarlarını süslüyorum. Tamamen isteğe bağlı. Pastamın son hali.